DC uzunluğu isteniyor. Oraya isim verebiliriz. X diyorum. Şimdi açıortay verilmiş. Uçlarını işaretleyelim. Açıortayın bir ucu A ucu, diğer ucu D ucu. A'dan D'ye doğru oran yazacağız. İki şekilde yapabiliriz. Biri A noktasından sola doğru gidebiliriz. Sola gidersek 6 bölü 4 oranını yazarız. 6 bölü 4 eşittir. Eğer sağ tarafa doğru gidersek 10 bölü x oranını yazabiliriz. 10 bölü x. Bu ikisi birbirine eşit olacak. Şimdi içler dışlar çarpımı yapabiliriz ama önce sadeleştirelim. 2'ye bölüyorum 3, 2'ye bölüyorum 2. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. Bu durumda 3 çarpı x, 3x, 2 çarpı 10, 20, 3x 20 ise x eşittir 20 bölü 3 olur.